Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an eşitsizlik konusuna geldik arkadaşlar. Şimdi yeniden başlayacağız. Sıfırdan başlayacağız ve en temelden alarak sana eşitsizliği öğretmeye çalışacağım. Onun için arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinleyip not almanı istiyorum. Tabii ben sana not vererek gidiyorum bu şekilde. İlerleyerek arkadaşlar seni geliştirmeye çalışacağız. on beş tane videoda anlatacağım ben sana eşitsizliği. on beş tane videoda güzel bir şekilde konuyu özetleyerek, soru çeşitlerinin hepsini vererek arkadaşlar ilerlemeye çalışacağız. Hazırsan ben başlıyorum. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğen tuşuna basarak arkadaşlar beni destekleyebilirsin. Ve hani birazcık videoları geç atıyor olabilirim ama e, o da şundan dolayı çok yoğun olduğum için arkadaşlar. Onun için senden desteklerini bekliyorum. Hem yorumlarımla hem beğenilerine hem de arkadaşlar takiplerini, desteklerini bekliyorum. Hazırsak önce konu özeti vereceğim. Sonra arkadaşlar direkt soru çözümlerine geçeceğiz. İşaret tablosu oluşturmayla başlayalım. Şimdi bize bir tane denklem verilsin arkadaşlar. Buradan ax kare artı bx artı c. Bu birinci denklem de olur. Birinci dereceden bir denklem de olabilir. Bunu sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük olduğu yerleri istesin. Ya da sıfırdan küçük olduğu yerleri isteyebilir. Biz bunların köklerini bulacağız arkadaşlar. Öncelikle köklerimiz bulunur. Kökleri bulunur. Köklerimizi normal çarpanlara ayırma metoduyla, sonra arkadaşlar delta metoduyla bulacağız. Biz köklerimizi bulduk. Köklerimiz bizim x bir ve x iki köklerimiz olsun. Tabloda böyle bunları alt alta yazarak yazacaksın. Tabi burada önemli olan nedir? x birin x ikiden daha küçük olması. Sırayla yazıyorsun soldan sağa. Ben şuraya arkadaşlar boş ya da dolu kısmını nasıl belirliyorum bu ifadeye? Eğer ki bir ifademiz ya da boşsa biz bunu arkadaşlar e, boncuğunu boş olarak yazacağız ve kapalı ya da açık aralık gösterirken bu şekilde açık göstereceksin. Eğer ki dahillik varsa şu şekilde olabilir bu. Biz bunu arkadaşlar içini dolduracağız ve bunu gösterirken de kapalı aralıkta göstermiş olacağız. Şuraya bakarken de birinci kısma biz A'nın işaretini yazacağız. Yani A'nın işareti neyse onu yazacağız. Buraya arkadaşlar A'nın işaretinin tersi olacak. Buraya da yine A'nın işareti yazılacak. İşte sen bu şekilde yaparak hangi değeri istiyorsa onu tarayarak arkadaşlar bulabilirsin. Gel basit bir örnek yazalım seninle birlikte. Sorumuz şu olsun. Bizden e, üç x eksi on iki sıfırdan küçük eşit olan çözüm kümesini istesin. Önce gelsene işaret tablosunu bulacağız. Bunu sıfıra eşitlememiz lazım. Sıfıra eşitlersek üç x eksi on iki eşittir sıfırdan üç tane x on iki gelecek. Demek ki x'imiz dört olacaktır. X dört olduktan sonra E, tablomuzu çizeceksin. Tablo çizersek şöyle yapıyoruz. dört dedik. Bu dahil olduğu için içini dolduruyorsun. X'in işareti artıyla başladığı için artı eksi diyorsun. Senden bak şurası önemli. Sıfırdan küçük olan bölgeyi istemiş. Sıfırdan küçük olan bölge eksi taraftır. Bakın burayı taramış oluyorsun. O da bize eksi sonsuzla dört arasında bir aralık verecektir. Onu da bu şekilde yazacaksın. Bir tane daha yapalım istersen. Sorumuz şöyle olsun. X'in karesi eksi x eksi altının sıfırdan küçük olduğu yeri isteyelim. Eşit olmasın, sıfırdan küçük olduğu yeri yapalım. Çarpanlara ayırma metoduyla yapacağız. Bakın bunu konuyu geçmeden önce çarpanlara ayırma ve denklem çözümünün çok iyi olması lazım. İyi değilse ya da eksiğin varsa git o konuyu tamamla. Sonra gel burada birlikte çalışalım. Sonra biz bunu x'e x diye ayırdık. Eksi üç artı iki diye yazarsak arkadaşlar bunun çarpanları x eksi üç ve x artı ikidir. X eksi üç çarpı x artı iki sıfırdan küçük gelir. Köklerine bakarsak buradan kökümüz üç gelirken arkadaşlar buradan kökümüz eksi iki gelecektir. Gel şimdi bunları kökleri küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi ikiye üç. Burada dahillik olmadığı için dahillik olmadığı zaman ben bunu boş alacaktım. Boş aldım. X kare yani en büyük dereceli terimin katsayısı arkadaşlar artı olduğu için artıyla başlıyorsun. Eksi artı diye gidiyorsun. Senden sıfırdan küçükleri istediği için bu aralığı alırsak bizim çözüm kümemize ulaşmış olacağız. Yani çözüm kümemiz eksi iki ile üç arası açık aralık diye yazılarak geçilecek. Bir tane daha yazalım. Ondan sonra geçelim buraya. Sorumuz şu olsun. <clears throat> Ee, yedi kaç diyelim? Bir dakika. on iki eksi altı x sıfırdan büyük olsun. Yine biz bunun kökünü bulacağız. on iki eksi altı x yani sıfıra eşitlersek altı x eşittir on iki gelmesi lazım. Buradan x'imizin iki çıkması lazım. X iki ise arkadaşlar tabloda yerine yazarsak burası o zaman e, içi boş kalacak, artı eksi diye devam edecek. Pardon, yanlış yaptık. Neden? Neden yanlış oldu? X'in katsayısı. X'in katsayısı bak burada eksi değil mi? Eksi olduğundan dolayı eksi artı diye gideceksin. Senden büyükleri istemiş. Büyüklerin yeri neresi? Artı olanlar, pozitif olanlar bizim için çözüm kümesine dahildir. O zaman gel bakalım, eksi sonsuzla başlayıp ikiye kadar gideceksin ve sen bunu bu şekilde bitirmiş olacaksın. Mantığımız buydu. Yani yapacağımız ilk sayfadaki şey bu arkadaşlar. Onun için önce sen yapmaya çalış. Sonra birlikte beraber yapalım. Hazırsan sorumla başlıyorum. İlk sorumda sadece işaret tablosunu yaparak işaretlerini inceleyiniz demiş. Önce ben bunun kökünü bulacağım. Kökünü bulurken sıfır eşitliyorum arkadaşlar. üç x eksi altı eşittir sıfırdan. üç x eşittir altı. X eşittir iki gelecektir. Sonra biz bunu geldik ikiyi yazdık. E buranın dolu ya da boş olması, hani biz ilk etapta boş alalım çünkü işaret tablosu oluşturacağız. Neyle başlayacağız arkadaşlar? X'in katsayısıyla.
X'in katsayısı nedir? Pozitiftir. Yani artı eksi diyerek gideceksin. İşaret tablosunu oluşturmuş olduk. Sadece bu kadardı. Geldim ikinci soruya. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Gel hemen senle bunun işaret tablosunu oluşturursak üç x eksi altı eşittir sıfır dersek üç tane x eşittir altı yapar. X dediğimiz ifade ikidir. Güzel. Hemen yerine yazıyorsun. Şurada ikiyi yazdık arkadaşlar. Burayı boş bıraktık. Sebebi ne? Çünkü dahillik yok. Neyle başlıyorsun? X'in katsayısı pozitif olduğu için artı eksi diyorsun. Bunun sebebi burada dahillik olmamasından dolayı öyle yazdık. Bizden nereye istemiş? Sıfırdan küçük olan bölgeleri bakın şurayı. Onu nereden anlıyorsun? Şundan. X sıfırdan küçük dediği için sıfırdan küçük olan bölgeleri alıyorsun. Yani biz eksi sonsuzla iki arasında alıp olayı bitireceğiz. Bu da böyleydi. Geçtik. İşaret tablosunu yaparak işaretlerini inceleyiniz. Sadece işaret inceleyeceğiz. Bunu öncelikle çarpanlarına ayırman lazım. iki x eksi yirmi dört diyelim. X'e x yazarsak eksi altıya artı dört diyeceksin. Çarpanları x eksi altı ve x artı dört gelecek. Demek ki arkadaşlar ben bunu şöyle küçükten büyüğe doğru yazarsam bakın bir kökümüz altı geldi. Diğer kökümüz eksi dört geldi. Eksi dördü buraya, altıyı buraya yazacaksın. İşaret tablosu incelediğim için şunları boş bırakabilirim. Sıkıntı yok yani, orası dolu ya da boş olması önemli değil. X karenin katsayısı en büyük dereceyle artı diyorsun. Hocam burada eksi var. O bizi ilgilendirmiyor. En büyük derecenin katsayısına bakıyorsun. Yani artıyla başlıyorsun. Eksi artı diyorsun. Sıfırdan büyük ya da küçük değeri isterse yerine yazıp olayı bitiriyorsun. İşaret belirlediğimiz sorunun arkadaşlar eşitsizlik halini vermiş bana. Gel hemen buradan x'in karesi eksi x eksi yirmi sıfırdan küçük eşit olsun. Çarpanlarına x'e x yani eksi beş artı dört diye ayırırsak buradan arkadaşlar x eksi beş ve x artı dört çarpanı geldi. Bunun ben sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Sonra geldik buradan bir kökümüzün zaten beş, diğer kökümüzün de eksi dört olduğunu biliyoruz. Gel sırayla yerine yazalım şunu. Birisi eksi dört, diğeri beş geldi. Tabi ben bunları dolduracağım içine. Sebebini şundan dolayı dolduruyorum. X karenin katsayısını arkadaşlar artı. Artı ile başlıyorsun. Eksi ve artı diyorsun. Sıfırdan küçük olan yerleri istediği için bunları alıp olayı bitiriyorsun. Yani bizim çözüm kümemiz eksi dört ile başladı. beşte bitti. X'i de kapalı aralık gelmiş oldu. Geçelim. Bunu nasıl düşüneceksin? Bu haliyle yapalım. Bir de sana kısa yol vereyim. Eksi x kare artı üç x artı dört sıfırdan büyük olsun. Biz bunu eksi x'e x diye yazalım arkadaşlar. Bir de bunu artı bire E, artı dörde artı bir diye yazalım. Hani çarpanlar ayırma konusu yine biz bunu çapraz çarptığımız zaman ne geldi? Artı dörde eksi x, yani orta kısmı verdi mi? Yazayım şuraya dört x eksi x'i topladığımız zaman üç x, kırmızıyla çarptığım zaman çapraz orta kısmı veriyorsa ben ne yapacağım? Bunu düz gruplandıracağım. Düz gruplandırdığım zaman eksi x artı dört çarpı x artı bir sıfırdan büyük olana bakacaksın. Hem buranın sıfır hem de buranın sıfır olmasını istiyorsam demek ki x'imizin dört, x'imizin eksi bir gelmesi lazım. Sonra hemen gel tablomuzu oluştur. Neydi tablomuz? Eksi bire dört dedik. Neyle başlıyorsun bu haliyle? Şuna bakalım. Eksiyle başlıyorsun. Eksiyle başlayalım. Hatta bu arada şunlar boş kalacak. Çünkü eşitlik yok. Eksi artı eksi diyorsun. Sıfırdan büyükleri istediği için bakın şurayı taramış oluyorsunuz. Yani o artı kısım taranacak. Bizim çözüm kümemizde eksi birden başlayacak. dörde kadar gidecek. Gel ikinci yol. Ben bu eksiyle uğraşmayı sevmediğimden dolayı her iki tarafı eksiyle çarpayım. İkinci yol şu. Ben bunu tercih ediyorum bu arada. X'in karesi eksi üç x eksi dört işaret yön değiştirecek. Sıfırdan küçük gelecektir. Sonra biz bunu x'e x diye alırsak eksi dörde artı bir olacak. Çapraz gruplandırdığımızda x eksi dört çarpı x artı bir sıfırdan küçük gelirse buradaki arkadaşlar bir tane kökümüz dört geliyorsa buradan bir tane kökümüz eksi bir olacak. E tabi hemen gel yerine yaz. Bak yine aynısı geldi. Eksi bire dört. Başlarken buna göre başlayacaksın. Çünkü sen denklemi bu kabul ettin ya. Bu kabul ettiğinden dolayı arkadaşlar artı ile başlıyorsun. Eksi ve artı diyorsun. Bu sefer de denklemden sıfırdan küçük olan bölgeyi istediği için şu arayı taramış oluyorsun. Yani sonuçta aynı yeri buluyorsun ama e, eksiyle çarptığın için e, şöyle ters yerleri almış olduk. Onun için bu şekilde bitirmiş olduk. Geldik bu sayfamızın son sorusuna ve bitireceğiz bu sayfamızı. Buradan önce şu denklemi çöz şey yapman lazım. Ee, tam kare açman lazım. X'in karesi art eksi dört x artı dört küçük eşittir dört diyorsun. Bu dördü sol tarafa gönderirsek dörtler sadeleşir. Ne kaldı elimizden sadece? X kare eksi dört x sıfırdan küçüktür. Biz bunun köklerini bulmak istiyorsak x parantezini alalım. X eksi dört gelsin. Sıfırdan küçük olduğunu biliyorsan demek ki buradan bir kökümüz sıfır geliyorsa buradan bir kökümüzün dört gelmesi lazım. Gel bunları sırayla düzgün bir şekilde yazalım. sıfıra dört dedik. Ve bunları ben ne yapacağım? Dolduracağım içlerini. Yazdık çünkü e, dahil demişiz. Başlarken bunun katsayısı arkadaşlar artı olduğu için artıyla başlıyorsun. Eksi ve artı diyorsun. Senden sıfırdan küçükleri istediği için şurayı alırsan olay biter. Yani sıfır ile dört arası dahil deyip olayı bitirmiş oluyorsun.
Evet gençler, altmış birinci sayfayı bitirdik. altmış iki ile görüşeceğiz. Yine bir konu anlatımımız var. Dikkatli bir şekilde dinleyip dikkatli bir şekilde notunu alıyorsun. Kopmuyorsun. Diğer konu anlatımında görüşmek üzere. Takip edip beğen tuşuna basmayı unutmazsan çok seviniriz. İyi çalışmalar. Kendine çok iyi bak.